Saygılar ve sevgiler sevgili dostlar. Herkese günaydın. Hayırlı mutlu günler diliyorum. Bugün on yedi Aralık iki bin yirmi. Koronalı günlerden birisini yaşıyoruz. Kışlık bahçemizdeki limonlarımızı bir araya toplayıp artık korumaya alıyoruz. <laughs> Bahçe düzenlemesi, bahçe gübrelemesi, temizlik işleri, korumaya alma işleri.
Sizinle paylaşıyoruz. Herkese saygılar ve sevgiler sunuyorum. Bizi izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bakın sevgili dostlar. Burada meyve tutmuş. Yazın sıcakta, güneşte, hızlı sıcakta bunlar tutmadılar. Bunları böyle meyveli çiçeklerimizi hızlı sıcakta meyve tuttuktan sonra, yani tutmaya yakın çiçekten sonra korumaya almamız gerekiyor. Korumaya alırsak böyle e, az güneşte, yani serinde gölgeye dönüşebiliyor. Bu sene fazla sıcak oldu, çok çiçek açtı fakat çiçekli zamanlarda çiçekleri çok döküldü. Ancak e, Ağustos ayından sonra Eylül, Ekim'de açan çiçekler böyle meyveye dönüştü. Bu gördüğünüz Ekim, Kasım çiçekleri böyle meyvelandılar. Bunlar yetişiyorlar evet ama yetişiyorlar evet ama böyle soğukta bırakırsak sıkıntı oluyor. Bakın bunlar yaşayabilmek için ağaçta kalıyor fakat dona kadar donda donuyorlar. Donda simsiyah olup kalıyorlar. Eğer don olmazsa soğuğa göre kabuklarını çok fazla kalınlaştırıp böyle, yani içerisinde sanki bir şey kalmıyor. Kabukları devamlı kendini korumak için kalınlaşıyor. Dışarıda bırakmayalım. Don olmasa bile sıcakta olursa bunlar büyüyüp meyveye dönüşüyorlar. Bakın burada gördükleriniz de böyle. Bakın meyveleri böyle bir sıkıntılı durum almış. Bakın böyle böyle bir, yani soğuktan bizi koruyun diyorlar sanki. Aynı bunlar da öyle. Bu saksılarla ilgili, bunları yetiştirmeyle ilgili, nasıl bodur olduklarıyla ilgili sizinle bilgilerimizi paylaşacağız inşallah diğer videolarda. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bereketli bahçeler diliyorum. Ağaç dikmeyenlere örnek olalım. Ağaç dikmelerini tavsiye edelim. Bütün dostlarımıza ilan edelim. Yurdumuzu, memleketimizi yeşillendirelim. Yeşil varsa biz varız. Yeşil demek oksijen demektir. Yeşil demek temiz hava demektir. Yeşil demek kısaca hayat demektir. Allah'a emanet olun. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
İnşallah ileride, daha ileride daha faydalı videolar paylaşacağız. Bilmediklerimizi öğreneceğiz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.